Ünlü ekonomist Hatice Kolçak, gram altın yatırımcıları için önemli ipuçları verdi. İşte gram altın yatırımı yapanlar için Kolçak'ın çok önemli öngörüleri, şok eden sözler. Türkiye'de yatırım yapmak isteyenlerin en çok tercih ettiği seçeneklerden birisi de gram altındır. Altın, ekonomik kriz zamanlarında güvenilir bir yatırım aracı olarak kabul edilir. Bu yüzden yatırımcılar, enflasyon gibi ekonomik tehlikelere karşı kendilerini korumak için gram altına yönelirler. Hatice Kolçak'a göre, doların Türk lirasına karşı değerlenmesi, gram altın fiyatlarını da artırabilir. Bu nedenle yatırımcılar, döviz kurlarındaki hareketleri takip etmelidir. Hatice Kolçak, gram altın fiyatlarını etkileyebilecek bazı kritik sayılara işaret etmektedir. İşte Kolçak'ın vurguladığı noktalar. Kolçak, Orta Vadeli Program, O V P, verilerine göre gram altının iki bin beş yüz T L'nin üzerine çıkma ihtimalinin olduğunu söylemektedir. Türkiye'nin ekonomik sorunlarının devam etmesi ve doların yükselmesi halinde mümkün olabilir. Doların yükselişinin gram altını da yükseltebileceğinden bahseden Kolçak, doların gelecek yıl otuz altı virgül seksen T L'ye ulaşması durumunda gram altının iki bin yedi yüz altmış beş T L'ye kadar çıkabileceği ifade etti. Bu durum, dolar kurunun gram altın fiyatları üzerindeki etkisini göstermektedir. Dünya altın piyasalarında önemli bir rol oynayan ons fiyatı, gram altın fiyatlarını da belirler. Eğer ons fiyatı iki bin doları geçerse, gram altının üç bin T L'yi geçebileceği vurgulanmaktadır. Hatice Kolçak ve diğer uzmanlar, doların Türk lirasına karşı değer kazanmasının önlenemez olduğunu düşünmektedir. Türkiye ekonomisinin küresel ekonomik koşullar ve iç faktörlerle bağlantılı olması, doların Türk lirasına karşı güçlenmesine neden olmaktadır. Hatice Kolçak'ın açıklamaları, yatırımcılara gram altına olan ilgilerini devam ettirmeleri gerektiği konusunda bir öneri niteliğindedir. Özellikle doların değer kazanmasını beklememek ve enflasyona karşı daha iyi bir korunma sağlaması nedeniyle gram altının avantajlı bir seçenek olduğuna işaret etmektedir. Uzmanlar, döviz piyasasındaki değişimleri ve doların gidişatını yakından takip etmelerini ve bu faktörleri gram altın yatırım stratejilerine dahil etmelerini tavsiye etmektedirler. Yatırımcıların doğru yatırım kararları vermelerine katkı sağlayacaktır. Ekonomist Hikmet Baydar, altınla ilgili ilk kez sürpriz gelişmeler yaşandığını ifade ederek önemli bir bilgiyi kamuoyu ile paylaştı. Son dönemin en çok kazandıran yatırım aracı borsa, Orta Doğu'da başlayan savaşın etkisiyle birlikte kayba yöneldi. Geçen hafta çarşamba günü sert düşüş gösteren borsa perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırmasının ardından toparlandı. Cuma günü de borsadaki yukarı yönlü seyir dikkat çekti. Öte yandan altın piyasası yeni rekor seviyeleri test etti. Ons altın iki bin doları aşarken, gram altın bin sekiz yüz liranın üzerinde tutunarak yeni rekora imza attı.
Ekonomist Hikmet Baydar, uzman paraya piyasadaki hareketliliğe ilişkin önemli açıklamalar yaptı ve şunları kaydetti. Ons altındaki yükselişin arkasındaki en önemli neden İsrail'in Filistin'i vurmasıyla ilgili gelişmelerdir. Bununla ilgili Türkiye'nin açıklamaları, Rusya'nın hipersonik füze açıklamaları, Çin'in bölgeye gemilerini göndermesi, global üçüncü Dünya Savaşı söylemleri, parasal sistemden altına yönelimi tetikliyor. Altındaki hareket teknik olarak da yukarı sinyalleri verdiği için son derece yükseliş trendine uygun bir harekettir. Bu hareketin sonucunu kısa sürede iki bin otuz yedi dolarlara kadar sürmesini bekliyorum. Orta Doğu'daki gelişmeler olumsuza döndükçe altına doğru yönelmeler artacaktır. Gram altın için söyleyeceğim şu, Türkiye'de faizler yükselirken diğer enstrümanlarda yükselişin gerçekleşmesi biraz daha zorlaşıyor. Ancak uluslararası piyasalarda İsrail'in Filistin'i vurmasıyla ilgili gelişmelerden dolayı ons altın fiyatı yükseldiği için, ons altına bağlı olarak gram altının da yükselmesi son derece doğaldır. İç piyasalara bakıldığında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e ilişkin açıklamaları sonrası temkinli bir seyre girilebilir. Bu da altın fiyatlarını biraz daha yukarı itebilir. Borsadaki düşüş Orta Doğu ile alakalıydı. Bölgedeki savaş geriliminin artmasıyla alakalıydı. Ancak geçen hafta Perşembe ve Cuma günkü tutunma çabaları yukarı dönüş sinyali olarak algılanmamalıdır. Önümüzdeki dönem içerisinde yükselen faizlerin büyüme üzerindeki etkilerini görmeye başlayacağız. Bunu bilanço ve satış rakamları üzerinden göreceğiz. İşte o zaman faizlerin borsa üzerindeki etkisini görebileceğiz. Borsa yatırımcısının altın kaydığını söylemek zor. Altının zaten bir yatırımcı kitlesi var. Borsadaki sisteme çekinceli bakanların altın aldığını görüyoruz. Borsada kar realizasyonlarındaki işlem hacimlerinin yeterli düzeyde olmadığını söyleyebilirim. Yabancı yatırımcı borsaya gelecek, borsa yükselecek beklentisi devam ediyor. Bu beklentiler Orta Doğu'daki gelişmelerle birlikte kırıldı. Şu anda yatırımcılar temkinli davranıyor. İlk defa para güvenli liman olarak doları seçmiyor. Dolar cinsi menkul kıymetlerde de faizler artış gösterdi. Bence altın şu an favori gibi görünüyor. Yeni haftanın ilk günlerinde sakin seyir izleyen altın fiyatları bugün itibarıyla hareketlendi. Gram altın kritik sınır olan bin sekiz yüz lirayı aşarken, ons altındaki seyirde dikkat çekti. Para ve emtia piyasalarında gözler Orta Doğu'daki savaşta olmaya devam ediyor. Son dönemde artan jeopolitik riskler güvenli liman talebini artırırken, bu durum altın fiyatları üzerinde yukarı yönlü hareketleri beraberinde getiriyor. İsrail'in Gazze'ye saldırıları piyasaların odağında olurken diğer ülkelerin tutumu da önemli takip ediliyor. Öte yandan İsrail'in Gazze'ye olası kara harekatı da bölgede tansiyonu yükseltecek bir başta etken olarak öne çıkıyor.
Yatırımcılar bugün açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri'nin üçüncü çeyrek G S I rakamlarını ve Cuma günü açıklanacak P C E fiyat endeksini bekliyor. Metals Focus Genel Müdürü Nikos Kavaris, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed açıkça daha yüksek faiz oranlarını enflasyonu dizginlemenin bir yolu olarak görüyor. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi oldukça güçlü olduğu için onları bir kez daha faiz artırımından alıkoyacak hiçbir şey olmadı, dedi. Kavaris, jeopolitik olayların altın üzerindeki etkisinin, küresel yetkilileri çok agresif para ve maliye politikaları uygulamaya zorlayabilecek makro olayların veya finansal felaketlerin etkisine kıyasla genellikle kısa süreli olduğunu belirtti. Analistler, ons altının bugün içinde bin dokuz yüz doksan sekiz dolar direncine yönelmesini bekliyor. Buranın aşılabilmesi halinde iki bin on iki bin on dört dolar seviyesi hedeflenebilir. Geri çekilmelerde ilk destek bin dokuz yüz yetmiş altı dolarda. Buranın aşağısında ise bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz elli bir dolar aralığı güçlü destek. Öte yandan bugün saat on dört sıfır sıfırda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B faiz kararı açıklanacak. Piyasalarda beklenti politika faizinin beş yüz baz puan artarak yüzde otuz beş seviyesine çıkması yönünde. Haftanın dördüncü işlem gününe bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolardan başlayan ons altın şu dakikalarda yükselerek bin dokuz yüz seksen beş dolardan işlem görüyor. Ons altında gün içerisinde en düşük bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolar, en yüksek ise bin dokuz yüz seksen dokuz dolar seviyeleri görüldü. Ons altındaki ve döviz kurlarındaki yukarı yönlü hareket yurt içinde gram altın fiyatının yükselmesine neden oluyor. Bugüne bin yedi yüz seksen dokuz liradan başlayan gram altın bin sekiz yüz lira olan kritik eşiğin üzerine çıktı. bin sekiz yüz sekiz liraya kadar yükselen gram altın tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Gram altında gün içerisinde en düşük bin yedi yüz seksen üç lira seviyesi test edildi.